Ya Vahit ne düşündün kara kara ya? Oğlum gideceksin konuşacaksın sadece Şükran'la.
Ya bugün bir de başka bir şey de oldu ya. Acaba münasip olur mu ya?
Ya bak Vahit, sen Şükran'a olan sevdanı tüm kasabaya duyurdun ya. Ne olacak oğlum başka? Hem seni kırmaz, böylesi daha iyi olur.
Öyle mi diyor?
Tabii oğlum.
Vahit, senin gidip Şükran'la konuşman lazım. Başka şansımız yok kardeşim.
E hadi gidelim o zaman, ne duruyoruz?
Dur oğlum, sen nereye geliyorsun? Nuran'ı yalnız bırakacaksın.
He. O da var değil mi?
Var tabii. Sen bir rest çektin artık bundan sonra böyle.
Ben gelirim. Hadi gidelim.
Olur Devrem. Hadi gidelim.
Çay demledim. Arkada otur iç.
Vahit?
Şükran Hanım, sizi bu saatte rahatsız etmek hiç uygun değil biliyorum ama sizinle konuşmam gereken bir şey var. Yoksa bu saatte buraya gelmem yani biliyorsunuz.
Gel içeri istersen orada konuşalım.
Yok hiç gelmeyeyim. Münasip olmaz şimdi.
Tamam, nasıl istersen. Ne diyecektin?
Şükran Hanım, sizden böyle bir şey isteyeceğim aklımın ucuna gelmezdi. Umarım yanlış anlamazsınız. Bizim İlyas'ı bulmamız lazım.
Ben ne yapabilirim ki?
Şimdi anlatacağım işte. Umarım yanlış anlamazsınız. Tek endişem bu.
Ya şimdi gelmezse o zaman ne yapacağız biz?
Mecbur gelecek. Hastaymış zaten. İlaçlarını almaya elbet gelecek.
Şükran Hanım'ı karıştırmasaydık iyiydi ya. Vallahi çok üzüldü.
Mecbur kaldık Vahit. Sonra onun gönlünü almak da sana düşüyor.
Öyle tabii de. Öyle derken özür babında.
Tabii tabii. Vahit sen gönlünü al Şükran'ın. Verme bir daha geri ya.
Ya bir sus sen ya.
Benim.
Sen ne yüzle geliyorsun bu eve ya? Sen ne yaptığının farkında mısın abi? Ya sen hem kendi başına bela aldın. Ya hem de beni arkadaşlarıma rezil ettin ya.
Şükran, önemli bir şey konuşacağım seninle. Git Esma'yla konuş. Benden şikayetçi olmasın.
Ne? Abi ben nasıl derim böyle bir şey? Hayatta demem. Sen bunları o yağır suratlı İlyas'a yardım ederken düşünecektin. Şimdi başına ne geliyorsa çekeceksin abi, hak ettin.
Keyfimden mi yapıyorum Şükran? Bu müezzinin seninle ne işi var ha? Niye dolaşıyor senin peşinde?
Sen önce benim sorularıma cevap vereceksin abi.
Bak benim ayarlarımla oynama Şükran. Niye dolanıyor dedim.
Çünkü seviyorum abi. Ben seviyorum Vahit'i. Anladın mı?
Unut bu sevdayı. Söyle ona o da unutsun. Şimdi kendi derdimin peşine düştüm. Bunu sonra görüşeceğiz. Bak beni iyi dinle. Jandarma peşimde. İlacımı alıp gideceğim. Beni ne gördün ne de duydun. Anlaşıldı mı? Bu müezzin meselesinde sonra görüşeceğiz.
İşaret geldi. Kaçırmayalım hadi.
Adem.
Seninle bir konuşmamız lazım. Necip Efendi.